Kontrol ediyor mu? Şuradan şurası. Şuradan şurası.
Bilinçaltı
Tamam.
Ya benim işim var ya. Alkol varsa ben içeyim ya.
Şurada arkadaş şişeleri buldum. Buldum. İlerleyenler.
Hı hı.
Mesela bir tane vardı. Bizimkiler de
Geldi mi? Hı, bakmadım. Ama karşılaştırırsanız iyi olur. Evet. Hı. Hı.
İstanbul'da e, kamu özel toplam yüz on civarında e, Covid laboratuvarı var. Bunların on dört tanesi İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne ait kamu laboratuvarı. E, bunların günlük ortalama şu anda yetmiş beş bin seksen bin bandında Covid testi çalışılıyor. Kamu özel tüm İstanbul'da. Bunun yarısı kamu laboratuvarlarında çalışılıyor İstanbul İl Sağlık tarafından. Uzun süreden beri yurt dışından gelen, e, Türkiye'ye gelen yolculardan randomize rastgele e, belli bir oranda örnek çalışması yapıyorduk zaten. E, ve burada pozitif bulup şüphelendiğimiz örnekleri de Ankara'daki Ulusal Viroloji Laboratuvarı'na ileri sekanslama çalışması için gönderiyorduk. Omikron e, görülünce artık Afrika, o bölgeden Güney Afrika Cumhuriyeti, Kenya tüm yolcularda e, hepsinden örnek alıp P C R çalışıyoruz. E, onlardan pozitif çıkan örnekleri Ankara'ya ileri sekanslamaya, mutasyon var mı yok mu? Çünkü son kararı orası veriyor. Oradaki e, laboratuvarda çalışılarak veriliyor. Böyle bir çalışmaya girdik ama şu ana kadar e, bildirilmedi. Henüz çıkmadı. Artık Türkiye zaten delta mutasyonu baskın olarak yüzde yüz delta olarak devam ediyor. Buradaki laboratuvarda e, toplamda otuz beş personelimiz var. Bunların içinde uzman arkadaşlarımız var, biyologlar var, laboratuvar teknisyenleri var. Böyle bir grup olarak yedi yirmi dört hizmet veriyor burası. E, kapasite olarak da günde on bin test yapabilme kapasitesine sahip bir laboratuvar. Bundan bir yıl önce pandeminin e, bu ikinci dalgasında, pik döneminde zaman zaman on bin, on bir bin testin yapıldığı günler oldu bu laboratuvarda ama şu anda e, bu sayılardan uzağız çok şükür ki. Günde işte bin beş yüz test, iki bin test arasında test yapılıyor burada. İlk başlangıçta çok az laboratuvar vardı, e, cihaz sayımız azdı ve başladığımız günlerde yirmi dört saatten uzun süreleri buluyordu testlerin sonuçlanması. Ama şu anda kamu laboratuvarlarında ortalama sonuç verme süresi laboratuvara geldiği andan itibaren konuşuyor isek dört saatlere, testin istendiği andan itibaren altı sekiz saatlere inmiş durumda. Şimdi bizim on dört laboratuvarımız var. Bu on dört laboratuvar on dört tane hastanede kurulu ama İstanbul'da elli dört tane hastane var. Artı filyasyon, ilçe sağlık müdürlüklerinin filyasyon ekipleri var. Bunların kimin nereye göndereceği bir algoritmamız var belli. Laboratuvarı olmayan hastanelerimiz ve filyasyon ekiplerimiz tanımlanmış olan laboratuvarlara günde iki defa örnekleri getirip teslim ediyorlar. Ondan sonra burada çalışılıp sonuçlar online olarak iletiliyor. Kasım ayında İstanbul'da toplam test sayısı iki milyon civarında gerçekleşti. Bunun yarısı kamu laboratuvarlarında çalışıldı. Aşağı yukarı kamu laboratuvarında çalışan bir milyonun da bir yüz bini bu laboratuvarda çalışılmıştır.